Çağırdınız, el vermedi, atmadınız.
Seni yukarıya havale ediyorum.
Bakın başkanım, ben de sizi yukarıya havale ediyorum o zaman. Beni vatan haini ilan ettiniz başkanım.
Nasıl yani?
Pandemi döneminde iş durdurduk şantiyede başkanım. Bütün herkes bilir. İş durdurduk. Bornova Belediyesi'nin her yeri dönüşümlü çalışırken bizler ailemiz var, yaşlarımız var, çocuklarımız var dedik. Dönüşümlü çalışma istiyoruz dedik. İşi durdurduk. Geldiniz, arabadan iner inmez söylediğiniz kelime neydi başkanım? Hatırlıyor musunuz?
Halka hizmet edeceğiz.
Hatırlıyor musunuz? Hayır. Adem Yıldız, seni rüyamda gördüm. Bir dakika, tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika tamam. Tamam bir dakika, sen de bana dokunma. Sen de bana dokunma. Bir dakika arkadaşlar. Bakın ben yağmacı değilim.
Burada basın
Abi bir şey söyleyeyim. Tamam yapma. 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 Tamam. Yapma. Yapma. Başkanım bak konuşuyoruz.
Ben de konuşacağım.
Tamam.
Işığı açın. Evet arkadaşlar.